WhatsApp'tan daha önce aşkını ilan ettiğin biri oldu mu? Söyle bakalım, daha önce arkadaşlar arasında sana karşı bir şey hisseden oldu mu? Ebced şifre testine göre kaderindeki kişiyle ne zaman evleneceksin diyor. Bakıyoruz. Şimdi ne tür bir cazibeye sahipsin? Hemen bakalım. Tamam mı? Ee, cinsiyetini öğrenelim. <laughs> Allah Allah. Şurayı çok hızlı geçiyorum. Hadi bakalım. Akşam parti olduğunu duydun. Nasıl giyineceksin? Şimdi ben e, partiye eşofman, yani disco eşofmanla gittiğim için alınmayan bir insandım. Haliyle ben e, şu rahat seçim ya da şu, şunu tercih ediyorum. Ondan sonra eşofmanla. Evet, almadılar beni. Peki karşındaki insanda seni etkileyen şey genelde nedir? Vallahi gözleri, ondan sonra konuşması. İkisi de var ya. Konuş, gözlü göz, konuşma, göz, göz. Bir gününü bu ürünlerden birinin yerine geçecek olsa hangisi? Hmm, Aleyna Tilki, Demet Akalın, Seyma Subaşı, Arda Turan, Ediz. Vallahi Mustafa Ceceli olmak isterdim ama sesim güzel olsun <laughs> var. Ama seni çok seviyorum, bu videoyu yorumlar mısın demiş. Ne videosu acaba bu? on üç dakika.
Şu tahin pekmezi istiyorum.
on üç dakika lan. Miranx e, beş, altıncı ayını kutlamış. Çok teşekkür ediyorum. E, Hikmet Prime'ına abone olmuş. Bedren onuncu ayını kutlamış. Abla sihirli şarkı birim pilli bebek demiş ama geçtik artık. Samet Yavuz e, yedinci ayını kutlamış. Şansın bol olsun ne diyelim, kalp demiş. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. E, Mustafa Ceceli'yi seçtim. Söyle bakalım, spor yapmayı sever- bayılırım. Ya hayır, bu arada sevmiyorum ya. Zorak yapıyorum. Ve son olarak eski erkek arkadaşına bu sözlerden birini armağan et. Beni besmelesiz sevdin galiba. Nereden mi anladım? Kalbim bir yana kaymış. Şerefim bir yana çarpış. <laughs> Lan bu. Bu ne oğlum? Herkes farklı şekilde hayatına son verir. Kimi kendini asar, kimi hap atar, kimi bileklerini keser. En kötüsü de umutlarını kesmek. Oğlum bunlar ne? Tavırlarında ne tavırlarında birçok ağır küfürlü söz hak ediyorsun. Ama seni iplemez gülüşüm senin gelmişini geçmişini tatmin etmeye yeter diye düşünüyorum. Aslında biz sahte kışları ilkbahar sanmışız. Biz hiç ilkbahar yaşamamışız. Sözde aşkımız... Oğlum ne bu? Ben böyle bir şeyler niye söylüyorum ya? Havan kime koçum? Rüzgarın esmez bizim mekanda, alırım şefini beş... Bu işte bu. A bu. Ha, sevgilim olmadı ki uğurlayayım. Sen de...
Sen de kalite... Şu ya ben kesin bunu... Gözlerindeki cazibeyle herkesi etkiliyorsun. <laughs> Ben kesin bunu derdim bu arada ya. Atardım ya. Atarlı giderdim. <laughs> Selam, yeni gelenler hoş geldiler arkadaşlar. Evet. Kalbine giden yol neremden geçiyormuş bir öğrenelim. Ben niye sildim? Büyük yazdıysan Mubot silmiş. Neden silmiş? Ha, şey yapmışsın ya, nokta com yazmışsın ya, onu link olarak algılamış. Ondan silmiş botçum. Hemen şuraya geçiyorum. Söyle bakalım, genelde erkek arkadaşına yemeğe gittiğinde hesap nasıl ödenir? Tabii ki de karşı taraf ödettiririm. Valla bunun çok fazla bir önemi yok bu arada ya. Ben, ben öderim. Yani o ödeyecek diye bir şey yok. Birinde o öder, birinde sen ödersin. Kendi en... Ay şuranın... Abi şurada kitap okuyacaksın. Şuraya bakar mısınız ya? <laughs> Benim masada. Ergen kapak. Hani şuraya bak. Dostum. Ya şimdi şöyle. Ben e, aşık olduğun insanın yanında da iyisin. Ailen, ay bunlar şey tek başıma. Ben şimdi ailem de kırılmasın. Sevgilim de kırılmasın. Tek başıma olduğum yeri seçeyim. Sinirim bozuldu. Kitap okuyacaksın olma. Ne yapacaksın? Mui F P S ne yapacağım burada? Şurada kitap okumayıp ne yapacaksın? Ya lütfen aklıma gelen kötü... Aklıma gelen şey değil değil mi? Anlak otuz dört yüz bit göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Galip galip seviliyorsun demiş. Eyvallah. Çok çok teşekkür ederim. Egemen burada mı? Uyunur burada. Olur. Abla fesatsın. Abi bir şey söyleyeyim. Ben aklıma hiçbir şey gelmedi. Ben hiçbir şey gelmedi aklıma. Yok herhalde. Tamam. Peki sana bir milyon T L versek ama kimseyle aşk yaşamayacağını söyle. Evet. Hayır. Hayır ya. Para kazanılır lan. Bu arada para kazanılır yani bir şekilde. Evet diyorum, inandım. Abi ama saçmalayın bak, diyor ki kimseyle aşk, yani ömrünün sonuna kadar hiç kimseyle aşk yaşayamayacaksın. Zaten yaşamıyor. Doğru lan. Aşk mı para mı? Hayır ya, kabul etmiyorum. Ben aşk insanıyım. <laughs> Her şeyi bırakıp uzaklara gitsem bu yer neresi olurdu? Şey giderdim. İsviçre, kesinlikle İsviçre. Ne dedi o? bir milyon değil de T L'de dolar. Evet abi, dolar olsaydı olabilirdi ya. E, The Daxi e, otuz bit göndermiş. Seviliyorsun abla demiş. Çok teşekkür ederim. Kalp atmış. Siz de seviliyorsunuz. Ve son olarak şu an kalbinin kırık olduğunu söyle. Ne? Kalbinin kırık. Şu an kalbim kırık değil benim. Sıfır. Ya Allah kahretmesin ya. Hayır ya. Hayır ya.
Gerçekten hayır ya. Doğru yani. Gerçekten doğru. Oğlum bir tane daha bir atmışlardı bizimkiler bir şey. Ona da bakacaktım. Neydi o ya? Nereye gitti o? Şeydi, dur bakayım. Danla Bilic misin yoksa Şeyma Subaşı mı? İnsanlar senin neyine imreniyor? Kiloma. Evleneceğin kişiyle nerede tanışacağını söylüyoruz. WhatsApp'tan seninle flört edecek kişinin ismini söylüyormuş. Hadi bakayım. Ayşe çıkacak değil mi? Söyle bakalım, daha önce arkadaşlar arasında sana karşı bir şey hisseden oldu mu? Evet. Peki sosyal medya satıcı birine aşık oldun mu? Sosyal medyada hayır. Peki daha önce birkaç kere flört ettiğin bir dönem yaşadın. Nasıl yani? Birden fazla mı? Birkaç kişi hayır. Yapmadım, yapmam. Selen çıkacak. Kesin öyle bir şey çıkacak ha. Hmm. Sen ilişkilerde genelde hangisi oluyorsun? Salak olan. Var mı salak? Salak yok abi. <laughs> Abi koymamışlar. Benim şıkkımı koymamışlar abi. Yok burada öyle bir şık. Sadakatli, anlayışlı, saygılı, fedakar, eğlenceli. Bir tane eğlenceli var. Anlayışlı değilim. Saygılıyımdır. Sad- sadakatliyim ben. Sence ilk görüşte aşk diye var mı? Evet var. WhatsApp'tan daha önce aşkını ilan ettiğin biri oldu mu? Yazışırken mi? Yapmadım ya yani hani WhatsApp yüzüne söylerim abi. Yani niye şey yapmayayım? Unlock dört yüz bit göndermiş bu arada. Kalp kalp atmış. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Yani. Son olarak şu an platonik, platonik olarak hayır. Halil. Halil. Bul beni. Bul beni. Bul beni o. Artık bul beni. Sizin zamanınızda M S N vardı. Ya Volkan bir şey söyleyeceğim. Benim zamanımda M S N vardı. Senin zamanında ne vardı? Sen kaç yaşındasın ya? Halil burada mısın aslanım? <laughs> O Halil var. Dur. Esas burada başka bir şey vardı. Gizli kişiliğim ortaya çıkmasın. Menemen'deki hangi menemen? So, biberimdir kesin. Aa, bak bunlar çok gıcık, çok sinir bozucu. Anne babanı ayırırsan dünya koronavirüs birazdan kuracak. Ha yapmam. Niye ayrılıyorlar? Bana ne? <laughs> Allah Allah. Bir arkadaşın iftira yoluyla işten atılması sağladığında hayatında bir daha ulaşamayacağı maaşlara sahip. Ya git, çok sinir bozucu bir şey ya. Sesler çok gıcık. Oyun var mı? Bugün oyun yok ya. Bugün öyle şey yapmayız, geçmeyiz.
Hah bak. Bu çok saçma. Şimdi benim burada beynim yanacak. Diyor ki Ebced şifre testine göre kaderindeki kişiyle ne zaman evleneceksin diyor. Bakıyoruz. İsminde şimdi bunları hesap edeceğiz beraber. Benim beynim çalışmaz. İsminde aşağıdaki harflerden toplam kaç tane var? Nasıl ya? Anlamadım ya. Fulya. iki, bir, iki. iki mi? iki değil mi? iki. Doğru değil mi? Tamam. İsminde aşağıdaki harflerden toplam kaç tane var? Fulya. sıfır. İsminde aşağıdaki Fulya. sıfır. üç değil mi? Nerede üç var ya? Nerede Y var ya? Aa, Y varmış lan Fulya. Tamam pardon. Burada bir şey yok ama. Lan U da var. Lan ben ismimi bilmiyorum. <laughs> Oğlum beynim yandı ya. Tamam arkadaşlar. U da var. O de var. İsimde aşağı. Burada kaç tane var? Sıfır değil mi? F var. Fulya. F var. Aa. Fulya. Sıfır. Sıfır değil mi arkadaşlar? Burası sıfır. Peki annenin isminde aşağıdakilerden kaç tane var? Ayşe. Ayşe. Ayşe iki tane var. İki. Annenin isminde... Oğlum annemin ismiyle ne alaka ya? Ayşe. Bir. Tamam işte Ayşe. İki. S, S o S. Annenin ismi. Allah Allah. Ayşe. Yok. Sıfır. Son olarak annesi... Ulan ya çok salak bir şey çıkacak burada. Bir Ayşe. Bir. Ya siktir git. Arkadaşlar. Cemre. Döverim bak. otuz beş desem. kırk desem. kırk beş. ellide mi evleneceğim? Siktir lan. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Bilemedi, evlenmeyeceğim çünkü. Aa, ne kadar çöktün. Çok çöktüm çok.
Bayağı çöktüm. Cinsiyetini öğrenebilir miyiz? Tabii öğrenebilirsin. Yaşımı da öğrenebilirsin. Sence her çöküşün geri dönüşü var mıdır? Kesinlikle vardır. Nasıl çöktüysem öyle geri dönerim. Biraz önce gördünüz. Battık. Ama Medusa kasası bize neler yaptı? <laughs> Bulunduğun noktadan geleceğe mi yoksa geçmişe mi koşmak isterdin? Geçmiş yaşandı. Geçmişe, geçmiş yaşandı bitti. Yani geleceğe giderim. Geçmişe niye gideyim? Reklam kapatalım. Bu ne? Hı. Ee, şöyle. Aynen on beş sene sonraya gitmek isterdim. Bir günlüğüne tüm dünyayı sen yöneteceksin. Fakat günün sonunda beş bin... Evet. Kesinlikle. Kesinlikle kabul ederim. Siz etmez misiniz? Evet, evet, evet. Zaten beş... Hangi kadın karakterle kanka olmak isterdin? Tanımıyorum. Tanıyorum. Ha, oyun karakteriyle. Firdevs. Firdevs'le arkadaş olmak isterdim. Hangi erkek karakterle evini pa- Niye paylaşıyorum abi birisiyle evimi ya? Kim oğlum bunlar? Vartolu, <laughs> Vartolu. Fatih. Şununla paylaşayım. Son olarak buradan kendisini çökmüş hisseden arkadaşlarına söylemek istersin. Arkadaşlar kendinize tokat atın ve toparlanın. Geçmiş olsun. Çök Çökmekle alakam yok. Çökmekle alakam yok ya. Beni beni Bihter'ini. Beni beni Bihter'ini. Ay ay. Millet. üç saat olmuş. Daha yemek yiyeceğim. Annem yemek yaptı. Bilginiz olsun. Ben bir gideyim de yemek yiyeyim. Kendinize çok gidelim ya. Gitmeyelim mi? Gidelim artık. Yarın spordan geldikten sonra kendimi iyi hissedecek olursam tekrar görüşürüz. Sizi çok çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.